Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde divan edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Türklerin 11 ve 19. yüzyıllar arasında Anadolu'da geliştirdikleri İslam kültürünün ortak özelliklerini yansıtan bir edebiyattır. Baktığımızda arkadaşlar divan edebiyatı biliyorsunuz ki 13. yüzyılda başladı. 11 ve 12. yüzyıllar bizim için geçiş dönemi yıllarıdır. Dolayısıyla baktığımızda divan şiir örnekleri ilk olarak 13. yüzyılda verilmeye başlanmıştır. Hoca Dehani biliyorsunuz 13. yüzyılın ikinci yarısında yaşamış ve ilk divan şairidir. Bu durumda A'da bilgi yanlışı var, cevabım A şıkkı. Geniş ölçüde Arap ve Fars edebiyatının etkisini taşımaktadır. Doğru. 19. yüzyılın ortalarına kadar kaside, gazel gibi manzumelerin toplandığı divanlar bu edebiyattan geriye kalan şiir defterleridir. Doğru. Mesnevi şekliyle yazılmış manzum eserler de bu edebiyatın önemli ürünleri arasındadır. 5 mesnevinin bir araya getirildiği hamseler bu edebiyatın verimliliğini yansıtması bakımından önemli. 5 mesnevinin bir araya gelmesine hamse diyoruz. Bu da doğru. Cevabım A şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Divan edebiyatı din dışı ve dini tasavvufi olmak üzere iki ana koldan gelişmiştir. Dini tasavvufi kol Yunus Emre'nin etkisinde hece ölçüsüyle yazılmış ürünlerle gelişmiştir diyor arkadaşlar. Yanlış. Dini tasavvufi kol arkadaşlar Ahmet Yesevi, şöyle Ahmet Yesevi ile beraber ne olmuştur? Gelişmiştir. Dolayısıyla cevabı Bursa. Divan şiirinde aşk büyük bir yer tutar. Doğru. Aşk hem tasavvufi hem de dünyasaldır. Tamam. Baki gibi şairler daha çok dünyasal aşkı işlerken Fuzuli gibi şairler her iki alana da uyarlanabilecek şiirler yazmışlardır. Bu da doğrudur. Cevabım Bursa şıkkı. Numaralanmış cümlelerin hangisinde divan edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Dil Arapça Farsçanın etkisinde kalmıştır. Ağır bir dil var arkadaşlar. Şöyle bireyliyoruz. Şairler teşbih, istiare, hüsnü talil, tecahülü arif, telmih, mecaz ve benzeri söz ve anlatım sanatlarını kullanarak mazmunlarla yüklü bir şiir dili kullanmışlardır. İki de doğru, söz sanatlarına bolca yer verildi. Divan şiirinin ölçüsü aruzdur. Şairler seçtikleri kalıba mutlak olarak uymak zorundadır. Doğru. Divan şiirinin nazım birimleri beyit ve bent olmak üzere iki ana kola ayrılır. Doğrudur arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Divan şiiri uyaklıdır. Bu şiirde yarım ve tam uyak daha çok kullanılmıştır. Yanlış. Divan şiirinde daha çok biliyorsunuz ki arkadaşlar zengin uyak kullanılmıştır. Tam ve yarım uyak değil. Bu durumda cevabım E şıkkı olur.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde divan edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Arap ve İran edebiyatından etkilenilmiştir. Dili Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü ağır bir dil arkadaşlar. Doğru. Konu beyitte biter. Her beyitte farklı bir konu işlenebilir. Doğru. Olaya dayalı metinler kaside nazım biçiminde yazılmıştır. Olaya dayalı metinler arkadaşlar mesnevi nazım biçiminde yazılmış. Dolayısıyla cevabım Denizli olacaktır. Mazmunlar yani kalıplaşmış sözler, sözcükler sıkça kullanılmıştır. Bu da doğru. Cevap Denizli. Divan edebiyatı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Türk edebiyatının İslam uygarlığı etkisinde doğup gelişen ve kendine özgü kuralları, sanat ve estetik anlayışı bulunan bir edebiyattır. A şıkkı doğru. Biçim ve dil bakımından İslam öncesi Türk edebiyatından uzaklaşmış, İran ve Arap edebiyatının etkisinde gelişmiştir. Doğru arkadaşlar, bunu da eliyoruz. Her sanatçı kendisine özgü bir yol bulmuş. Bu yüzden biçim ve öz bakımından bir geleneğe dönüşememiş. Yanlış arkadaşlar. 13. yüzyıldan başlayıp 19. yüzyıla kadar devam eden bir edebiyattan bahsediyoruz. Tabii ki bir geleneğe dönüşmüştür. Cevabım C şıkkı. Büyük ölçüde Osmanlı coğrafyasında varlığını gösteren bu edebiyatın Harezm, Çağatay ve Azeri sahalarında da etkisi hissedilmektedir. Türk dünyasının ortak bir ürünü olarak kabul edilmekte. Doğru. Kültür değişimleri sonrasında İran şiirinin Arap şiirine örnek aldığı gibi Türk şiiri de başlangıçta Fars şiirine örnek almış. Bu etkileşimlerin neticesinde ortaya divan şiiri çıkmıştır. Bu da doğru. Cevabım C. Numaralanmış özelliklerden hangileri divan edebiyatına ait değildir? Daha çok şiirde gelişmiştir. Doğru arkadaşlar. Sanat için sanat anlayışı hakimdir. Evet. Toplumsal sorunlara karşı genellikle duyarlıdır diyor. Yanlış arkadaşlar. Soyut bir edebiyat olduğu gibi bireysel konuları, temaları işlemekte. Her şair kendisine özgü şiir biçimleri geliştirmiştir. Yanlış. Şiir biçimleri arkadaşlar, nazım biçimleri daha çok işte gazel, kaside, mesnevi gibi, murabba gibi, tuyu gibi biçimler vardır. Her şairin kendine özgü şiir biçimi yok. 3 ve 4 yanlış, cevabım Denizli. Sanatlı süslü söyleyiş özden daha çok önemsenmiştir. Bu da doğru. Cevabım Denizli şıkkı. Bu cümlede boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? 13. yüzyıldan sonra yaşayıp nokta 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 sanatçılara divan sanatçısı denmiştir. Şiirlerini genellikle aruz ölçüsüyle yazan. Doğru. Çünkü divanda aruz ölçüsü var. Şiirlerini divan adı verilen defterlerde toplayan. Evet. Arap-Fars şiirin etkisi altında Türkçe şiirler yazan. Doğru. Sadece şiir türünde eser veren, hayır arkadaşlar. Nesir türünde de divan edebiyatı gelişti ama şiir türünde daha başarılı olmuşlar. Cevabım Denizli. Kaside, gazel, mesnevi gibi nazım biçimlerini ustalıkla kullanmışlar. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde divan edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Klişe bir edebiyattır. Duygu ve düşünceler değişmez. Sözlerle, mazmunlarla anlatılır. Doğru arkadaşlar. Aynı zamanda soyut ve bireyci bir edebiyat. Bu doğru. Anlatılan şey değil, anlatış biçimi önemli. Doğru, yani üsluba önem verdiklerini söylüyor. Soyut bir edebiyat olduğunu söyledik zaten. İnsan ve doğa gerçekte olduğundan farklı ele alınmış. Aydın zümrenin edebiyatıdır. Medrese kültürü hakimdir. Doğru, çünkü halka seslenmiyor. Okumuş aydın kesime sesleniyor. Sanatçılar genellikle halkın içinden çıkmış, halk kültürünü önemsemiştir. Sanatçılar genelde arkadaşlar medrese kültürüyle yetişmiş kişilerdir. Halkın içinden değildir. O halk edebiyatı için geçerli. Cevabım E şıkkı. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Nokta nokta nokta. Sonra yaşayan Türk şairleri kimi şiirlerini gazel, kaside, mesnevi, rubai nazım biçimlerinde yazsalar da divan şairi sayılmamışlardır diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Hangisi getirilmeli? Şimdi 19. yüzyıldan sonra yaşayan diyebiliriz. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar şöyle, divan edebiyatı ya da divan şiiri hangi yüzyılları kapsamakta? 13 ve 19. yüzyılı kapsamaktadır. Bunu zaten buraya gelmeden zaten elemeliyiz. 16, ondan sonra 18, ondan sonra 17 zaten divan edebiyatını kapsıyor. 19. yüzyıldan sonra yaşayanlar artık ne olmuştur? Divan şairi sayılamamıştır. Dolayısıyla cevabım A şıkkı. Numaralanmış bu dörtlüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Alma alma yanakları al gibi. Boyu uzar gider selvi dal gibi. Seherde açılan gonca gül gibi. Sandım kan damlamış karın üstüne. Gülelim oynayalım kam alalım dünyadan. Ma-i tesnim içelim çeşme-i nef peydadan. Görelim ab-ı hayat aktığın ejderhadan. Gidelim serv revanın yürü sadabada diyor arkadaşlar. Şöyle iki şiiri şu şekilde eleyebiliriz. Birincisi dörtlük halk şiiri geleneğine aittir. Birinci dörtlük demiş. Doğru. İkinci dörtlük divan. Doğru arkadaşlar. Neden? Sadabat diyor mesela. Servi revan diyor. Ab-ı hayat diyor. Mai tesnim diyor. Daha çok gördüğünüz üzere divan. Ama ilkine baktığımızda dil sade olduğu için halk. Bunlar doğrudur. Şunu da eledik. Birinci dörtlüğün dili ikinci dörtlüğe göre daha sade. Evet, burada dil daha sade. Çünkü halkta zaten dil sade olur. Divanda dil bir tık daha ağırdır ve tamlamalar var Arapça, Farsça bol bol.
İkinci dörtlükte dışarıdan etkilenme belirgindir demiş arkadaşlar. Evet, neden? Burada gördüğünüz gibi gidelim servi revanım yürü Sadabad'a gidelim demiş. Gülelim oynayalım kam alalım dünyadan demiş. Doğru. Birinci dörtlük koşma, ikinci dörtlük gazel. Gazel olamaz arkadaşlar. Gazel olsaydı şu şekilde neler olmalıydı? İkilikler yani beyit olmalıydı. Ama dörtlük olduğu için ne olamaz? Gazel olamaz. Cevabım E şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Divan edebiyatının ilk örnekleri 13. yüzyılda verilmiştir. Doğru. Bu edebiyatın oluşmasını sağlayan sanatçılardan Mevlana bütün yapıtlarını Farsça yazmıştır diyor arkadaşlar. Doğru. Bunu da eliyoruz. Devam edelim. Aynı yüzyılın bir başka büyük şairi Hoca Dehhani'dir. Horasan'dan gelip Konya'ya yerleşen şeyhi de özellikle İranlı şair Firdevsi'nin etkisinde şiirler kaleme aldı. Horasan'dan gelip Konya'ya yerleşen arkadaşlar şöyle Hoca Dehhani'dir. Dolayısıyla şeyhi daha sonraki dönemlerde, bu yüzden cevabım Denizli şıkkı. Devam edelim bakalım. 14. yüzyılda Konya, Niğde, Kastamonu, Sinop, Sivas, Kırşehir, İznik, Bursa gibi kültür merkezlerinde şairler ve yazarlar divan edebiyatının yeni örneklerini vermişlerdir. Bu da doğru. Cevabımız arkadaşlar Denizli şıkkı olur. Bu cümledeki numaralanmış bilgilerden hangisi doğru değildir? Kur'an, peygamberin hayatı ve evliya hikayeleri, Türk milli kültürü, İran edebiyatı ve Batı edebiyatı eserleri divan edebiyatının kaynakları arasındadır. Arkadaşlar, divan edebiyatının kaynakları Batı edebiyatı değil tabii ki. Batı edebiyat daha çok modern edebiyata girmekte ama Kur'an olsun, hadisler olsun, ayetler olsun, peygamberlerin hayatı, ondan sonra evliya kıssaları, hikayeleri, Türk milli kültürü, İran edebiyatı bunlar doğu kaynaklı tabii ki divan edebiyatının kaynakları arasında. Ama Batı edebiyatı değildir. Cevabım E şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde divan edebiyatına ait bir kavram yanlış açıklanmıştır? Rakip, sevgiliyle araya giren kişi, şeytan, köpek, kafir, ham meyve gibi anlamlarda kullanılır. Doğru. Piri mügan, mecusi rahibi anlamındayken divan edebiyatında şeyh anlamında kullanılır. Doğru. Aşk, çaresi olmayan bir hastalıktır ve tamamen cefa ile eziyetten ibarettir. Doğru. Kenz, kişinin bulaşıp da kurtulamadığı sorun için söylenir. Yanlış arkadaşlar. Gizli hazine anlamına geliyor. Şöyle gizli hazine divan edebiyatında kullanılan bir mazmundur arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle cevabımız ne olacaktır? Denizli şıkkı olacak. Bezmi Elest, ben sizin Rabbiniz değil miyim ilahi sorusuna bela yani evet cevabının verilmesine işaret eder. Bu da doğru. Cevap Denizli.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Dil konusunda Arapça Farsçanın etkisinde kalan divan edebiyatında sözcükler büyük önem taşır. Doğru. Her sözcük tam anlamıyla ve yerli yerinde kullanılmalıdır. Tamam. Divan edebiyatı anlatım açısından belagat kurallarına sıkı sıkıya bağlıdır. Yani her söz arkadaşlar yerine uygun şekilde kullanılmalı belagat kuralı derken doğru. Devam edelim. Sanatçılar ustalıklarını sergileyebilmek için bu kurallara olabildiğince özen gösterirler. Tamam. Şairler düşüncelerini sade bir Türkçe ile söylemeye çalışmış, yabancı sözcükleri kullanmaktan kaçınmıştır. Yanlış arkadaşlar. Divan edebiyatı Arapça, Farsçanın etkisi altında. Dolayısıyla dil ağırdır. Sade Türkçe burada söz konusu değildir. Cevabım E şıkkı. Numaralanmış özelliklerden hangisi divan edebiyatına ait değildir? Simgesellik, simge, sembol divan edebiyatına ait arkadaşlar. Bol bol benzetmeler var biliyorsunuz. Manzumlar var. Dolayısıyla bu doğrudur. Gerçekçilikten uzaklaşma. Evet, çünkü neden? Soyut bir edebiyattır. Gerçeği olduğu gibi değil, kişide bırakılan etkiye göre anlatma söz konusu. Bu da doğru. Sıradan insana seslenmeme. Evet arkadaşlar, neden? Yüksek zümreden olan kişilere sesleniyorlar. Yüksek zümre çünkü halktan kişiler değil buradaki şairler ve yazarlar. Nesri şiirden daha çok önemseme. Nesir düz yazı, şiire daha çok önem veriyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla burada nesri şiirden daha çok önemseme demiş. Yanlış. Şiiri nesirden daha çok önemsiyorlar olması gerekiyordu. Cevabım Denizli şıkkı. Mecazlı söyleyiş var çünkü bol bol söz sanatları var bildiğiniz üzere. Dolayısıyla bunu da elediğimizde şöyle cevabımız Denizli şıkkı olur.